Eşim Kur'an kursu hocasıydı. Direndim, mücadele ettim. 2,5 yıl boyunca kimseye eyvallah etmedim, işsiz kaldım. Evime ekmek götüremedim ama meydan okudum, challenge yaptım. Ve şimdi parlamentodayım. Hiçbir şey hissetmiyorum dedim. Ama iki şeyde çok sevindim. Bir, Darbeleri ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu kurulduğunda konuşmayı başbakan bana vermişti. O zaman çok sevinmiştim. Bir de atıldığım üniversite Muğla Üniversitesi'ne Sıtkı Koçman'a 3 defa atıldığıma açılış günü konuşma yapmaya gittim Bülent Arınç'la beraber. Gençlere şöyle hitap ettim. Gençler, yenilgileriniz olur hayatta. Ümitsizliğe kapılmayın. Ben yenilgilerimden zafer çıkartmış bir adamım. Düştüm, kalktım, düştüm, kalktım, düştüm, kalktım, düştüm, kalktım. Ve kalktığım zaman her zaman bu vatan toprağına aşığım, bu insanlara aşığım. Allah'ımı seviyorum, Kur'an'ı seviyorum ve dürüst kalacağım inşallah. Allah bizi yolundan ayırmasın, dürüstlükten ayırmasın ve bu milletin hizmetkarlığını yapsın. Gideceğim yeri de biliyorum. 2 metrekarelik bir mezar yeri. Kimse bu dünyada baki değil, baki olan Allah'tır. Ve bu güç ettiğimiz kubbede, gök kubbede hoş bir sada bırakmak istiyorum. Hayırla yad edilmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.